Karışık çerez sanatını izleyin arkadaşlar.
Huhu, unuttuk. <laughs>
Daha sonra saniyede sanayide diye okudum.
Evet, bugün de yanlış okuyorsun.
Sanayide evet sanayide ağır. Agalardaydı ağırlık diye okudum, fark ettin mi? Ben hiç şey değilim.
Ben de
Yayın öncesi.
Sen uyuyorsun ya.
yadırgamıyorum.
Kanka yayın öncesi 2 saat uyumayacaktım, yanlış yaptık bro.
Git bir uyan gel ya, kurban olayım.
Oh.
Neymiş? Pise gidelim beraber, ben bir yer biliyorum oraya. Aga.
Hayda. Böyle bir video neden var peki? <chuckles>
Abi harbiden.
Böyle bir video niye var harbiden?
Aşkım neden inanmıyorsun? Konser gidiyorum.
Ya ya. Ya ya. Asla.
Herkes hain. Eski. Yengeniz heyecanlı. Neden insanlara birazcık güvenmek yerine şüphelenmeyi tercih ediyor?
Tercih değil, yönelim.
Tövbe estağfurullah, ses neydi ya?
Ben de korktum.
O ne oluyor lan?
Sonradan geldi.
Tercih değil yönelim oldu bir de be. Adam niye Pablo Escobar'a benziyor lan?
Harbiden.
Oha!
Aa, ne oluyor burada? <laughs>
Nasıl girdiler lan öyle burun buruna?
Ne güzel çarpıştırdılar lan.
Ne güzel çarpıştılar.
Ne?
Tepkimi bile çalıyorlar ki.
Kes lan.
Ananı sikeyim.
<laughs>
<laughs> Abi benim bahsettiğim akım şuydu bak, şu altındaki bir şey var ya.
Lan ne oluyor ama? <chuckles>
Hangi burç olduğunu tek kelime ile anlat.
Ben bu çocuğu bilmiyorum. <laughs> Sen biliyorsun galiba.
Ben biliyorum evet.
Gördüğün an bir sinir geldi Ceren.
Neyse ben burcumu anlatayım arkadaşlar. Su.
Su. Ben biliyorum ama senin burcunu.
Hadi anla, bilmiyorum şimdi davran.
Tamam, ben bilmiyorum şimdi davranacağım.
Hiç mi bilmiyor musun yani? Tahmin et bari. <laughs>
Kova.
Fırat burcunu tek kelimeyle anlat kanka.
Kova.
Boynuz.
Sen benim
Aldatılmak falan diyor. <laughs> Koç.
Hayır man.
Boğa.
boğa boğa boğa.
Evet.
Benim burcum
Hayır
Koçta da var ama.
ne?
Koçta da var boynuz.
koç be.
Benim aklıma boğa geldi ama. Benim burcum ne Ceren?
<chuckles>
Bilmiyormuşsun gibi hissettim, o yüzden sorayım dedim. <laughs>
Şimdi aşkım matematiksel olarak şöyle ki. <laughs>
Oha! Bir şey değil mi Buket? Ben bir şey değil mi? Ben bunun tribini efsane atarım ben.
Bu konuya niye... <laughs> Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika.
Tahmin edip tutturma ihtimalin hadi bakalım.
Bir dakika. Bir dakika söylüyorum.
Biliyor ya, biliyor.
Yay.
Bildiğini biliyorum. Evet bak biliyor.
Nasıl ama?
Allah. Çok korktum.
<laughs> Ben de çok korktum.
Ben de çok korktum.
Çok gerildim. Hemen doğum günümden hesaplama yaptım ve hatırladım.
<laughs> Bildiğini biliyorum. Ama biraz germek istedim.
Ben de bildiğimi biliyordum ama ben de gerildim zaten. O inan ki beni o gerdin yani. Yeter kadar yeter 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 hadi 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 hadi. Bu cümle gitti anasını satayım.
<laughs>
Yeteri kadar gerildim. Aa gaz veriyor. Yay. Biri kocaman yay yazmış lan. Kim o?
Bahattin. <laughs> Tanıyorum.
Ha öyle mi?
<laughs>
<laughs> Ha öyle mi? Asla oradan bakmadım bu arada.
Evet biliyorum, bana bakıyorsun.
Bakmadım oradan.
<laughs>
Bakmadım ama chat'e bir help gözü böyle göz ucuyla bir help dedim yani.
Help. <laughs> Yardım edin, yardım edin.
Ay help. Help ne olur help. Biri bir kaos yaratsın beş konu.
Nasıl yardım edecekler, edemezler.
Onlar yaparlar. Konuyu değiştirin desem hemen amına bile koyarlar.
Ya bana özelden yazdı ya.
<laughs> Yani anladım konu.
Ne?
Bir şey diyeceğim. Bana özelden yazdı Buket. Konuyu değiştirdi.
Aynen kanka. <laughs> Buket de yanında değil mi? Görmemiş. Kova benim burcu. Ay benim de. Memnun oldum. Yani öyle. Evet. Ama ben chat'e mesela konuyu değiştirirsem hemen içinden geçerler yani.
Değiştirirler bence. Ben de onu bekliyorum.
Yaparlar evet. Eminim yani.
Ben at burcuyum.
Koç.
At.
At burcu.
Bir su, bir su.
Abi.
Ne oldu o videoda?
Ile anlat. Koç.
İnşallah alkıştır o.
Alkış kankam. Alkış.
Bir su, bir su.
Bu adamı kanka.
Kaç lira? 3 lira ya.
Ulus lan burası.
3 liraya su mu olurmuş?
Ulus mu?
Ha Ulus.
Ya sen Yandex navigasyon musun? Nereden bildin Ulus olduğunu?
Biliyorum. <laughs>
Neresi burası? Tamam nereden bildin? Söyle.
Heykelin orası bak. Ankara Büyükşehir Belediyesi logosu da var. Arkada camın orada.
Abi yok ya, yemin ederim kız çok tatlı.
<laughs> Ama şurada bak, burada bir sürü şeyci de var.
Arkadaşlar bir yeri araştırıyorsanız
Aktar falan da var.
ben burayı hiç bilmiyorum. Ben buraya gitmemiş bile olabilirim yani.
Annemden de biliyorum.
Gittim de hatırlamıyorum. Ben bizim evi bile hatırlamıyorum yani öyle bir şey.
Ben bulurum.
Bak Ankara'da bir yeri arıyorsanız arkadaşlar direkt senin Instagram kullanıcı adın ne kız?
Bana sorun. <laughs>
Buket Berçi. Buket Berçi. Direkt yaz abi DM'den de ki abla abla veya Buket Buket ya da hanımefendi hanımefendi ya da ne demek istiyorsan onu da.
Ceren reklamdan banlayayım mı Buket'i?
<laughs> Ankara Büyükşehir Belediyesi reklamı mı kanka?
Telif yiyecek.
<laughs>
Harbiden lan, Allah kahretmesin.
Hangi reklam bu? Ya öyle arkadaşlar.
İçme.
Koy da... Nasıl içme? Susuz olur mu dayı? Ne yaptın sen?
İçmeyeceğim.
Nasıl içmeyeceğim?
Tabii.
Öleceğim mi?
Sabah evde içeceğim, çıkacağım.
Sen güzel konuşuyorsun.
Ya eskiden su mu içiyordun yani?
Çeşmeden içiyorduk.
Nerede yağmur suyu gördün onu içiyordun.
Çeşmeden içiyorduk.
Ağzını açıp bekleyeceğim havada.
Yorumsuz. Hayda. Hayda.
Aa! Bir de
Hayda.
Abi bence bu kurgu.
yani evet.
<laughs>
Bu
Ananı.
Salak orospu.
Salak. Öz dayımın rakibe korkusu oluyor.
O
Ay dişi gördüm. Aa!
Abi bazen böyle kolsuzluklar oluyor. Bakın siz de yakında böyle bir şey şahit olduğunuz için aramızda diye onu söz vermiştim.
Hiç yaşamadım.
Bu tür şeyler olabiliyor. Aynen bu aynen bro.
Hiç yaşamadım daha önce.
Aynen. Kanka sen yalan söyledin, ben çarpıldım az önce. Niye öyle oldu?
<chuckles> Benden sana sekti kanka.
Abi bir mermi gider gitmiş yani. Evet gitmiş mermi. DC ve SC kullanmayan, yani Discord ve Snapchat kullanmayan kafa denk kızım bulunca.
Benim
Abi Discord ve yani Snapchat'a ne Snapchat kullanan kaldım onu da bilmiyorum da yani Discord kullanmayan kafa dengi biri bulamazsın bence ya.
Kullanıyorlar.
Çünkü bu olay yani bilmiyorum.
Kanka vardır be.
Snapchat'i de kullanıyorlar ya.
Kanka ne bileyim bro.
Vardır be.
Yani gamer girl'lerin hepsi Discord'da bilgisine sahip Discord. <laughs> Yani.
Ama Discord kullanmak var, kullanmak var şimdi yani.
Kanka öyleyse tamam yani eyvallah. Ha Snapchat puanı 200.000 değil mesela, anladın mı?
<chuckles>
O ne abi? Yalan.
Bu şey değil mi Ceren ya?
Bu mu kanka?
FIFA'da son dakika yediğimiz gol amına koyayım.
Bu ne mi? Aha evet kanka evet.
Mevzuyu biraz daha uzatacağım. Dur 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 başlatma biraz daha. Şey işte FIFA'da yediğimiz gol var ya.
Ha FIFA'da geçen işte sene 2022 değil mi?
<laughs> He, yiyorduk böyle son
Böyle birinci ay falan.
Başlat be artık.
dakikalarda falan.
<laughs>
<laughs>
Burada ne işi var bu videonun ya?
Bilmiyorum. Oğlum ne oluyor?
Bu <laughs> kapat Allah aşkına.
Ne oluyor lan? Bir eğil bakayım bir.
Ban yiyeceğiz ban.
<laughs>
Eşek.
Harbi mükemmel. Sen bana eğil mi dedin? Sen ama Ha tamam.
Yok Buket'e dedim gerizekalı senin adın Buket mi?
Sen niye üstüne alınıyorsun?
Tamam Fırat anladım onu ben pardon.
Ve bir sus artık ya.
Sus. Saçını başını yoldurtma bana.
Ne oluyor ya?
Ananı sikim öyle bir geliyor.
<laughs> Oğlum bu ne ya?
Telefonu kırdık amına koyayım. Lan telefonu kırdık amına koyayım. Siktir et! Ya bu gece gel ya da bu gece gel ya bu gece gel ya da bu gece gel ya bu gece gel.
Hüseyin Şehmuz'a
Sinirim bozuldu.
Bu adamı tanısaydım gülmezdim inan ki.
Gerçekten mi?
Evet not funny.
doğru. Şehmuz gelişine vurdu.
O ne abi?
Sanırım dördüncü katta içeriye girdi top.
<laughs> Bu Fırat'ın vuruşları değil mi abi FIFA'da? Chat Discord'da
He, çok komik.
İyi kırmadı lan harbiden.
izleyenler ne yazsın?
Sen de niye gol atıyorsun be?
Everybody was kung fu fighting. Those
Oh fuck.
Ay eline vuracak. Çok kötü bir şey olacakmış gibi.
Düzgün çıkmayacak herhalde.
Allah belanızı vermesin ya.
Ne?
<laughs>
Kapağını açmamış.
Evet.
Çok iyi lan bu. Alsana bana bundan bir tane.
Alayım bir tane.
Hadi hemen.
Bunun balık şeklinde olanlarını satıyorlardı.
O da olur. Balık da olur.
Kızılay'da satıyorlardı bu arada, biliyor musun?
Ha bu dur yaparız böyle şey.
Bu kadar çok çıkarmıyor da yani baloncuk.
Olsun.
Oh my God, who ate the pizza?
Ne?
Çok iyi lan.
Bu arada çok iyi harbiden. Nasıl taşıyor onu o kadarı?
Bak işte CŞ vuruşu. Gençler geçen bir gol atmışım. Bir taş attım pencereye tık dedi. Anası çıktı.
Alakası yok bu arada arkadaşlar.
Kızım evde yok dedi. Vay vay. Bak şimdi arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim.
Ne var mal?
Bütün güzel pasları veren benim. Bütün pozisyon yaratanı benim.
He.
Ya bir tane topa vurdu diye havalara giriyor ya.
Kanka gol attım ama sonuçta bakın şimdi arkadaşlar.
Bota baskı yaptırsana, alacak o.
Denerim.
Burada günlerden bir gün yine sabahlıyoruz.
Paşa.
Bak şey bu benim, tamam mı? Şu benim.
Tamam.
Bak şu turunculu benim.
Chatten yazıyor da ileteyim size dedim yani, etiket atmış o yüzden.
Bak şimdi.
Bir de yazıyor ya
Abla bırak oyunu bence şey al.
Ya sen ne diyorsun ya?
manyak.
İyi geceler.
Bak ver abi topu ver. Koyduk oradan. Bak. Şu golün güzelliğine bakar mısın abi?
Helal o çok güzel harbiden. Bence de çok iyi.
Yani az önce izlediğimizde tıpatıp aynısı. Bak geri sarıyorum. Harbiden aynısı amına koyayım la bu arada.
Bence şey al. İyi geceler.
Bak şimdi arkadaşlar bak. Zınk anladın mı?
Mükemmel.
Bak köşeyi gördü zınk. Yani arkadaşlar bak golü tekrar açıyorum.
Cuk oturmuş oraya.
Bak şimdi aynısı. O bende. Aynısı lan harbiden.
Evet bu arada.
Neyse ben bir şey demek istemiyorum arkadaşlar. Aa yayına gözükmedi. Dur. Bekleyin arkadaşlar. Bu niye böyle yaptı? Kapat bunu. Heh, tamam. Tamam tamam pardon tamam. Bak şimdi. Bak aynısı.
Aynen.
Bir fark gördünüz mü? Gördün mü?
Alakası yok bu arada. Hiç alakası yok.
Görmedim. Aynısı değil daha iyisi ya.
Çok farklı goller. Hiç beğenmedim.
Evet. Küçül be.
Yani tabii bazı eleştiriler geliyor. İşte yani
Adam kafasında kurguladığı filmi tam olarak yansıtmak için her şeyini kendisi yapmaya çalışıyor.
yan senaryoyu tek başına yazıyorsun, sen oynuyorsun. Bir de yönetme, filmi yöneteyim sevdası falan. Bu eleştirileri çok olumlu buluyorum. Şimdi yeni yapacağım filmde müzikleri de ben yapacağım.
Bu ne abi?
O ne ya? Komutan Logar kahkahası atmışlar onu.
Bu ne abi?
Gerçekten öyle atmış.
Abi çok güzel ya. Evden çıkmadan önce.
Bu hangi oyun lan?
Neydi bunun adı ya? Left 4 Dead.
Korku oyunu
Zombili mombili bir şey ya.
Arkadaşım hayatımda ilk defa sushi yemeye götür. Ben ya. Sena ile gittiğimizde ben yok yedim.
Ha, tamam.
Yedim.
Yeah.
En son çatal istedim işte yani.
Let's play some basketball. Oh man, I hate basketball.
Abi.
Oh.
Abi anasının.
Bu ne abi? Gerçek olan hiçbir şey yok şu an ekranda. Efektli, lensli falan. Lens mi lan o? Lensli değil mi?
Efekt değil. Lensli makyaj.
Makyaj ve lensli. Beni böyle yapsana.
Yapayım tamam.
Tamam. <laughs> Uzun yoldan dönüyor sanki suya.
Lan.
Hayda.
Lan.
Bunu biz izledik aga.
Oksijeni bilmem ama kokum şart.
Bu hala var mı ya? Bu yaşıyor mu şu an?
Ben hiç videolarını görmüyorum.
Biz görüyoruz maalesef bir abla sağ olsun bize koyuyor.
Ya Allah. Bismillah diyor.
Gülme tamam mı?
Tamam gülmeyeceğim.
Gülme.
Ne?
Gülmeyin.
Gülmeyin.
Learning jiu-jitsu?
Kiliseyi açarken ya.
Yapma ya.
Yeni jutsu'mu öğrendin mi? YouTube.
Okay, show me. But I don't want to hurt you. What? No, just show me. Just show me. Okay.
Bir şey olmaz.
Bu benim abim ya.
Bir tane vuracak şimdi herhalde.
How is that?
Oh.
Oğlum bu alageyi küçüktür ufacıktır bum değil mi?
Öyle mi?
Şey var ya kanka, alageyik küçüktür ufacıktır. Alageyik. Oğlum hiçbiriniz mi bilmiyorsunuz amına koyayım?
Yeah.
Ne?
Yo.
Siz ciddi misiniz?
Sadece sen biliyor olabilir misin?
Oha!
Biliyorum biliyorum.
Ha tamam.
Ne tamam ne tamam.
Bir dakika videoyu görünce tamam ben ses yok.
Aynı şeyi diyorum sabahtan beri.
Ses yok video var.
İkimiz de göster. Şöyle yapışıp
Bir tane vuruyorum buna.
Aa, benim yarısı gözüküyor. Bana ne ben acıcık beri geliyor.
Tam gıcık kardeşlik
Git şöyle ileri git.
Ama yani.
Alageyik küçüktüm, ufacıktım, çok boynuzum
Abi ne güzel konuyor ya.
Yaradığını sığınıp burada.
Alageyik, geyik başlıyor.
Bir video kanıtı da var yani. Anne yapmadım dese de inanmazlar.
Lan ne nice amına koyayım.
Abi Rus'u görünce eski şey sandım.
Mikrofona konuş abicim. Mikrofona konuş.
Konuşuyorum.
Burada Kızılay.
Selamünaleyküm.
Bunların hepsi niye Ankara?
Kızılay yani. Ot kafe ortada çeşmeler var. Yüksel Caddesi'nin sonu.
Nasıl bir hafıza ya?
Yemin ediyorum Yandex navigasyon gibi ya.
Kanka, evet
Susmuyor bir de ya.
Ama bir şey söyleyeceğim. 5 dakika önce söylediğini Nasıl hatırlayabiliyor?
100 metre sonra sağa.
Ne bileyim kanka, Alage'yi hatırlamıyor, bunu hatırlıyor. Bu nasıl bir hafıza ya?
Benim hükümetin.
Hadi hadi geç. Geç bu orospu çocuğuna geçeceğiz. La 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 la.
Ay vallahi bak yapma canım çeker.
Slaughter gang soul snatcher. Ain't no regular F-150, this a fucking rapper. No capper, street nigga, not a rapper. Chopper hit him and he turned into a booty clapper. Smith and Wesson, a 4L gang reppin'.
Oha lan.
Yaparken kim yanlış oldu?
Çok sinirim bozuldu.
Arda Turan. Ne oluyor lan? Ha müzik. O ne abi?
Aa ne oldu lan?
Bu biz değil mi ya?
Ne oluyor? Oğlum ne izliyorum ben? <laughs> İlk free kick golüm. Babamın kusuruna bak.
Aa, bu videoyu izledim ben de. Adam çok şey.
İnşallah YKS'de güzel bir üniversite kazanırım.
Oha çok iyi. Abi canım çekti, kapat gidelim kanka.
Girip ondan sonra 4 vuralım değil mi?
I'm passing the phone to someone with no friends.
Aa.
Abi.
Aga be.
Çok üzücü.
Lütfen güvenliğiniz için filtre kullanmayınız.
Ne filtresi beyefendi, filtre kullanmıyorum ki.
O zaman o burun ne?
O zaman o burun ne amına?
Kalır mıyım bulanık sabahlara?
O nasıl bir ya? Evrakta sahtecilik tanı.
Kalır mıyım bulanık sabahlara?
Ne abi? Çok iyi lan. Çok iyi. Pakistanlıları çekiyor.
I didn't win.
Aa devamı yok.
Eskiler demek.
Evet kesmiş.
Devamı komikti ama. O videonun <laughs> mizahı oydu aslında.
Üzüldü lan.
Ben üzüldüm amına koyayım. Devamı mizahı oydu zaten. Reynmen'i çekiyor da bir yandan.
Ha.
Mezuniyet telefonu izin yoktu. Herkes ailesine versin.
I guess we'll never know.
Öyle.
Oğlum burası nasıl bir yer lan?
Sıkıntı yok kanka, bizim semt ya.
Bir şey geliyordu herhalde.
Bir sıkıntım var beyler.
Evet.
Olamaz zaten.
Olamaz.
Beko yazıyor ya üstünde.
Aynen. Bu saate kadar nasıl görmedim bunu grupta? Jız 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 jız.
Bu ne sıcak amına koyayım. Yandık. Gel biraz devriye.
Ne oluyor lan?
Ay.
Oğlum o çocuk şey değil mi lan? Hani şu Omegle'de milleti trolleyen.
Evet.
Ne alaka? Bu film kesidi. Olsa gerek yani.
Almışlar çocuğu ya.
Dublaj mı acaba?
Bu ne sıcak amına koyayım. Yandık. Gel biraz
Çocuk o ya direkt.
O çocuk evet. O oyuncu muymuş? Altın çocuk. Aynen altın çocuk.
Ne oluyor lan?
Bilmiyorum, pantolon herhalde büyük geldi.
Çok anlık böyle geliyor.
Açmış oyuncu. Dövmeleri çok çirkin.
Kalça çıkıklığı görüyoruz.
Değil. Kardeşim lan, kardeşim alkışlamayın. Alkışlamayın, kalp almayın kardeşim lan. Kardeşim oğlum. Durun lan.
Kardeşim.
Bebeğim lütfen bir psikiyatriste görünsen. Alexia'da değilsin.
Bu ne
Ne oluyor ya?
Psikiyatriste görün. On numara geçiş ya.
Abi çok tatlı değiller mi ya?
Biraz öyle.
Bundanım oldu.
Olur kanka bundan.
Alırız alırız. Ay çok, abi çok arabalar ya.
Abi aklıma şey geliyor bak bak. And I miss you.
Kanka bu arada o çocuk klipmiş o. Film değilmiş. Klipten alıntıymış.
Ha. Neyse ne işte. Siz bunu biliyor musunuz?
Hey, sorry I missed your call. I was just calling you back to let you know that I love you and I miss you.
Aşırı oldu abi bu ya.
I really want you to call me back.
Gerçekten, gerçekten beni geri aramanı çok istiyorum.
And I'm sorry I missed your phone call and that I know you're done. So when you get this, can you call me back?
Ay.
Ceren, böyle bir mesajı var.
I love you and I miss you.
Bu ne abi? Bir ayrıldığına şükredersin bunu ya.